Abi köy girişinde bir tane vaşak bulduk. Doğa korumaya haber verdik. Şu an yoldadır, gelecek. Şu an e, vaşakın oradayız. Hasta olabilir, olmayabilir. E, doğa koruma ekibe biz e, müracaat ettik. Şu an haberleri var. Şu an yolda çıkmış geliyor. Bekliyoruz abi. Abi köy girişinde bir tane vaşak bulduk. Doğa korumaya haber verdik. Şu an yoldadır, gelecek. Şu an e, vaşakın oradayız. Hasta olabilir, olmayabilir. E, doğa koruma ekibe biz e, müracaat ettik. Şu an haberleri var. Şu an yolda çıkmış geliyor. Bekliyoruz abi.